Merhaba arkadaşlar, haftanın son gününden herkese merhaba. Tavuk çorbasıyla başlıyorum. Ardından altın pilav. Büyük ihtimal zerdeçaldan yapılmış. Ustalarımız elinize sağlık. Pilavın yanına çek bir kuru diyoruz. Devam. Karnıyarıktan alıyorum. Ustamız veriyor sağ olsun. Çok güzel görüntüler. Salat bara geçtim. Salat barda öncelikle kısırı gördüm. Ve rengarenk brokoli salatası. Kısırdan alıyorum. Full HD görüntü. Redmi ile 4K çekim adeta. Brokoli de yanına mixliyorum. Mükemmel rengarenk görüntüler. Bu mudur budur diyoruz. Ve biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Elime geçtim. Altın pilav, karnıyarık ve trileçe kakaolu ve kuru fasulye, tavuk çorbası, salata. Herkese afiyet olsun. İşlerinizde kolaylıklar dilerim. Karnıyarık ışıklar altında diyoruz. Bu mudur budur. Herkese iyi hafta sonları, iyi tatiller.